Geldi bana şu an fren sistemi. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber City Car Driving oynayacağız ve iki tane araba kapıştıracağız her zaman olduğu gibi. Ama bugün de arabalar tam eşit olmayacak. O yüzden maksimum hızına bakmayacağım. Onun dışındaki değerlere bakacağım. Karşınızda arkadaşlar Audi R sekiz var. Çok istenilen, çok sevilen bir araba kendisi biliyorsunuz. Çok da şık bir araba gerçekten. Bayağı bir kırmızı rengini de aldım. Diğer renkler birazcık sıkıcıydı. Biraz böyle enerjik ve açık renklerle gidelim dedim. Hadi bakalım. Oo, ses, dur sesini bir dinleyelim abi biz bunun sesine bir bakalım. Abi ses yok ya. Af. Ses yok, olsun. Devam edelim biz. Kimse yokken şöyle dalayım abi ben. Karşı şeride girelim. Oo. Oh be. Sonunda roket gibi bir araba. Özlemişim ben bu oyunu abi. Şu sıralar biliyorum çokça direksiyon videosu gelmiyor, o yüzden ben de zaman ayıramadım. Şimdi bir oturdum abi. Bundan sonra da E T S vesaire. Ee, onun dışında gridlere falan da alacağım. Bayağı bir özledim gerçekten direksiyon oyunlarını oynamayı. Ne oluyor lan? Aha. Abi ne oldu orada? Kimler gördü? Gören varsa. Üü, çok şekil ha. Bak abi ne oluyor? Bir şey oluyor bu araca. Bir şey var bunda. Birazdan anlarız zaten de hadi bakalım. Maksimum hızını falan merak ediyorum. Şimdilik gayet her şey yolunda. Freni falan da çok çok kötü bir durumda değil. Hop. Ne yapıyorsun be altı? Oo. Toparlan. Burada kayması biraz kötü oldu ama. Biraz kaçırdık abi. bir beş çıktı, evet. bir beş isteyen var arkadaşlar. bir beşin e, bir nokta beş nokta sıfır işte yeni versiyonu biliyorsunuz. Artık kar modu falan e, yapımcıların tarafından yapılmış bir şekilde, orijinal bir şekilde gelmiş. Yeni araba gördüğüm kadarıyla yoktu. Ama modlar şimdiden yapılmaya başladı. Öyle çok yeni arabalar yok modlarda. Daha çok e, bir dörtte var olan arabaları bir üçe, e, bir üç diyorum, bir beşe geçirmişler falan. O tarz arabalar vardı genelde. Baktım çünkü modlara, yaklaşık bir on on beş tane araç yapmışlar bile daha şimdiden mod olarak bir beşe. Baya güzel. Ben de alacağım. Çünkü alacağım. Niye alacağım abi? Çünkü şeyden aktaramıyorum. Yani bir dörtten öyle geçiş yapayım vesaire olayı yok. O yüzden büyük ihtimalle satın almam gerekecek. Varsa da ben bilmiyorum. Çünkü baktım hiçbir şey anlamadım abi. Ee, işte eski sürümü silmeniz lazım falan diyor yeni sürüm için. Silince de ne olacak abi? Eski de gidecek. E, yeni de yok. Bende şey de yoktu. Şifre mifre. Sadece ürün anahtarı vardı.
Onu da hatırlamıyorum. Ne zaman hangi mail silmiş de olabilirim falan. Öyle bir şeyden dolayı büyük ihtimalle olmuyordur diye düşünüyorum. Eğer oluyorsa, bir yolu varsa siz söyleyin geçme olayın. Çünkü bir dördü satın almıştı. Uğur Şahin'di sanırsam ismi de. Sağ olsun o satın almıştı oyunu. Ee, artık bir beşi PayPal olarak alabiliyormuş. Ben de PayPal kullandığım için PayPal'la artık ee, bu ay sonuna doğru mu artık alırım diye düşünüyorum yani. Hop. Dur dur. Fren, fren sistemini öğrendim ben birazcık. Artık durmayı beceriyorum galiba. Yani eskiden biliyorsunuz hep kayıyordum falan. Artık sanki öğrendim böyle yavaş yavaş basınca birazcık daha iyi etkisi varmış. Böyle aniden bastın mı pek bir şey olmuyor ama yavaş yavaştan böyle yavaş yavaş daha fazla ağırlık uyguladığında öyle daha aktif, daha iyi duruyor. Aha, abi ne, ne var orada ya? Bu arabada mı bir şey var, yerden bir şey var? Ben çözemedim şu anda. Yalnız iç tasarım olarak bayağı bir şık bir araba. Hakkını yememek lazım. Harbiden güzel bir araçmış bu. Sevdim bunu. Oo. Bas abi ya. Bize yakışan zaten budur. Ama şimdi biraz frenleyelim ki. Oo. Bunun karşısında bu arada hangi arabayla kapıştıracağım e, diyorsanız B, B M W Z dört ile kapıştıracağım abi. B M W. Onunla kapıştıracağım. O araç bekliyor. Birbirlerine öyle çok aman aman yakın değiller. Ama benim elimde bulunan modların arasında en yakın o. Neden derseniz ikisi de kabrio tipinde. R sekizin de üstü açılıyor. Bu modelin açılıp açılmadığını bilmiyorum da. Yani onun Z dördün üstü açık kabrio. Oradan ikisi de kabriyodan yakalıyorlar birbirlerini. İkisi de spor aracı. E, Z dört birazcık daha alt kategoride bir spor aracı. R sekiz birazcık daha artık prolaşan bir spor kategorisinde. Ama e, kısmen olarak birbirlerine yakınlar, yani benzerlikleri diğer normal araçlardan çokça var. O yüzden ikisini kapıştıracağım. Büyük ihtimalle Z dört sadece hız testinde maksimum hızda e, verir, verir. Diğer geri kalan da alma ihtimali yok değil vallahi. Çünkü onda da gayet iyi bir direksiyon vardır. Onda da gayet iyi bir fren vardır. Tasarım konusu artık bakacağız. Evet, duramayacağımı bildim zaten, orada fark ettim. Oo. Şöyle gireyim aradan. Evet. Dur dur dur. Evet, burada duramayacağımı bildiğim için şöyle durayım.
Tamam. Aa, yeşile bak abi. Hız göstergeler ne güzel yansıdı yeşil. Bu otobüsün yeşili mi yoksa? Sanırsam arkadaki otobüsün yeşili. Allah Allah, ne tatlı oldu ya. <laughs> Çok iyi. <laughs> Şöyle dışarı kameralar falan göstereyim size. Çok şekil duruyoruz yalnız ışıklarda falan. Şey göstergeler niye yanmıyor abi? Şu an so-, sol ışık aha da. Ya böyle işte, gördün değil mi neler oluyor? Gördün değil mi? Adama bak ya. Yanıyor olsa aslında çok daha şekil olurdu be göstergeler falan. Benzin alalım çünkü artık hız testine geçeceğiz. Maksimum hızını deneyeceğiz arabanın. O yüzden, e, benzin lazım. Hazır mıyız gençler? Başlayalım mı? Hız testi gelince heyecan yapıyorum ben. Maksimum hızlar benim için çok çok önemli çünkü. Bir de spor aracı yani. Bu bayağı bir üç yüz kaç yazıyor? üç yüz otuz. Niye zıplıyorsun lan sen daha yarış başında? üç yüz otuz yazıyor orada. Aha, dörde takmışım. Ne oldu az önce? Bu arabada bir gariplik var gerçekten. Oyun içinde de fark ettik. Uçma kaçma zıplıyor böyle kendi kendine. Sanki aşağıda görünmeyen bir şey var da ona çarpıyormuşuz gibi hissediyorum. Bak. Yolda görünmeyen bir karşılık varmış gibi. Lan beş. Allah Allah. Allah Allah. Harbiden bu araba acayip ya. Bu ne iş? Bir de dışarıdan görelim şunu. Çünkü merak ediyorum neye takılıyor, ne oluyor orada yani. Benim mi bir şey yanlış yapıyorum? Bak. Bak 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 bak. Allah Allah. Abi modda bir sorun var. Kesinlikle böyle bir şey yapmayı ihtimali yok yani çünkü. Oo. Abicim sen ne yapıyorsun ya? iki yüz altmış, iki yüz yetmiş bayağı hızlı hızlanıyor. Bundan sonra bile iki yüz seksen, iki yüz doksan ve şu an F P S düşüyor. Ve uçtuk. iki yüz doksanda uçmuş durumdayız. Evet, bun-, bundan herhalde daha ötesi olmaz. Olmaz derken hız olarak olacak ama araba bize izin vermeyecek bu konuda.
Yoksa yani görecek bu abi. üç yüz otuz zorlayacak yani. iki yüz sekseni rahat gördü çünkü. Yani iki yüz yirmiden sonra arabalar genelde bayağı bir yavaş hızlanır. Gerçi bu spor arabası. Böyle olması da şart yani. Bak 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 iki yüz altmış. iki yüz yetmiş. altıncı vites de vardır bunda tabi. iki yüz doksan. Evet. üç yüz, üç yüz limitini gördük abi. Tamam bu kadar. Oo merhaba merhaba. Abi. Arabayı gömdük galiba. Burada bir yerim varmış böyle. Allah Allah. Çok enteresan bir yer varmış aslında. Gizli yere girdik. Gizli dünyaya girdik. Kapılar bizi açtı. Şok şok şok. City Car Driving bir nokta dört nokta bir versiyonunda gizli kapıları ilk defa açabilen, e, oyuncu. <laughs> Ne kadar saçma. Evet. B M W'ye geçelim arkadaşlar. Onunla devam edelim tabii ki de maceramıza. Yey! Z dört ile karşınızdayım. Şimdi de siyah rengini seçtim tabii ki de. Neden bilmiyorum. Gerçi siyah da değil bu. Yok abi bu mor karışım bir şey. Oo, şekil jantlara gel. Z dört. İçeri girelim bir de. Oo, şık. Evet biraz şöyle ayar çekeyim şunu. Tamam. Hop. İç dizayn olarak çok düz duruyor. Yani neden böyle bilmiyorum ama. Değil. Navigasyonu falan var yani aracın. Görüyorsunuz değil mi? Çok şekil bir araba. Gerçi ben çıkarım buradan abi. Yol pek görünmüyor. O kadar basık yani araba. Biraz daha kaldırmam gerekecek sanırsam kamera açısını. Çünkü önümü göremez haldeyim. Niye ilerlemiyorsunuz siz? Evet, arkadaki gelmeden o. Hızlıca çıkayım şöyle. Oo, ses ikisinde de yok, tamam. Ama bu da agresif. Bu da hızlı. Bu da iddialı. Hız göstergesine yüz altmış mil yazıyor ama kaç kilometre? iki yüz altmış kilometre yazmışlar. Fren de hiç de fena değil ha. Sanırsam Audi'den biraz daha, bir tık daha iyi gibi geldi bana şu an fren sistemi. <laughs> Bugün acayip bir gün galiba. <laughs> Araçlar benim için dans etti. Hop şöyle. Hadi abi. Hadi. Hadi. Polis var arkada. Hadi memur bey. Aa, yanımdaymış. Abi sen ne yapıyorsun ya? Niye gitmiyorsun abicim? Biz de dönelim şöyle. Oo. Evet şöyle aradan kaynadık. yüz mili görmüş durumdayız. yüz altmış kilometre. yüz yirmi mil. Dördüncü viteste iyice zorluyorum şu an aracı. yüz altmışta durmaya çalışırken ben.
Böyle bir dönelim birazcık, eğlenelim falan. <laughs> Tabii sadece eğlenme amaçlıdır. Şimdi buradan yine devam edelim. Sağa gireceğim. Hep sola giriyorum bu taraftan hatırladığım kadarıyla. O yüzden bu sefer sağa gireceğim. Oo. Fren az önce bayağı iyiydi. Ben yanlış yaptım oran, orada da o yüzden yetiştik yetiştik. Oha nasıl abi dalıyordum. Abi çok alçak araç ya, bir dur dur sen şurada dur. Hatta yoldan çıkayım ben. Kimseye rahatsızlık vermeyelim. Sen bu kameranı nasıl yapacağız abi? Ha şöyle daha iyi sanırsam ya. Şöylesi daha iyi. Görüntü açıdan belki biraz daha kötü olabilir ama benim açımdan şu an çok daha iyi oldu. Yani önümü görebiliyorum. Az önce önümü göremiyordum ya. Angel. Fren sistemine çok ani abandığınız anda böyle boş bir şey oluyor. Sadece kayıyor araba. Hadi geç. Abi hem geçmiyorsun hem de duruyorsun öyle ya. Yakışıyor mu sana? O arka şeyi güzelmiş, şekil. Aradan geçebilir miyiz? Geçti vallahi. Buradan, buradan sığamadık. Hemen çıkayım, kurtarayım olay. Ah sana mı çarptım güzelim? Ben şuradan devam edeyim o zaman. Oo. Hadi. Bu köye götüren yol galiba burası. Yani buradan düz gittik mi oraya gitmesi lazım. Oo. Ee, önümüz kapalı. Daha dikkatli olmamız lazım. Şşt, haydi. Bu Ford biraz ilerlese aradan geçeyim falan diyordum ama olmadı tabi. Bu da frenliyor ya inadına. Bildiğin pusu kuruyorlar. Girebileceğim bir yer varsa hemen kapatmaya çalışıyorlar. Bak bak bak. Lanet olası seni. İlerle. Bu da tam yan yan yana gidiyoruz bununla da be. Şu araya sıkışabilirdim aslında ben. Evet, hatta sıkışayım şimdi. Güzel. Angel. Bizden bununla gidelim. Sağ tarafa doğru. Şu an neden bilmiyorum ama e, bu B M W'de daha çok eğleniyorum. Öyle söyleyeyim size. Yani R sekizde bayağı iyi bir araba ama bununla şu an daha çok eğleniyorum.
Arada kapatıyorum. Yavaş yavaş kullanayım şöyle. Sakin sakin. E, dört bin devirde değişeyim. <laughs> Üçüncü vites. Sakin sakin gidiyoruz. Hava çok güzel. Şehrimize bir bakar mısınız? Ne kadar da güzel. Oh oh. Oh, belediye başkanı çalışıyor. Allah razı olsun. Bir de bir beşte yeni şehir var galiba. Onu çok merak ediyorum. Aa, duramam. Durabilir miyim? Oo, durdu la. Durdu abi. Yok böyle bir durma. Kurtardı bu sefer. Yani memur da sonuçta arabalar böyle geçebilir değil mi? Yavaş kullanan bir adam bile. Sonuçta ilerlemesi gerekiyor trafikte. Oo, şimdi uzun yolda deneyeceğim abi. üç yüz görür mü sizce? Hız göstergesinde iki yüz altmış yazıyor ama iki yüz kırkı rahat görebileceğini düşünüyorum ben. Zıplama hoplama huyu da yok gördüğüm kadarıyla. Hadi basalım şimdi. Yol açık. Düz yolda memur bile basarmış. Düz yolda yaşlı adam bile basarmış abi. Buradan giremem yani. Burada kurtul-, kurtulamam bunlardan. beş daha beş. Şaşırdı, dörtte kaldı. Aa, köye gidiyoruz. Köye giren bu hızda iki yüz yirmi ile köye girdik. Boom. Değişik kamera açılarında oyunu göstermiş oldum size. Şöyle köy yolunda da bir tanıtayım size aracımızı. Harika B M W'mizi. Yakışır ya. Yakışıyor abi buna, baksana. Her türlü gideri varmış bu yollarda da. Oo. Rally oynuyor gibi hissediyorum şu anda. Oh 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 oh, kaymalara bak sen. Tamam. Lan dur. Yola gir, yola. İçeri geçelim. Oo, şekil. Oo. yüz altmışta şu anda ilerliyoruz yani bu daracık yollarda. yüz elli oldu. Ufaktan bir kayma da var tabi. Çimende olduğumuzdan dolayı. Hazırsak gidelim.
Üçüncü vites. yüz. Milden bahsediyorum tabi. beşi alayım. altı da vardır bunda. Bakacağız zaten. beşte iyice bir hızlansın. beş bin devir gördü. altı bin devirde altıyı alacağım. Çok mu kaçar altı bin? beş bin beş yüzde de yeterli gibi ama zorluyor şu an araç kendini. iki yüz otuzu gördü. İşte altı bin. Hop çarpma. Haydi abi benim suçum. Yeniden başlıyoruz. Ya ne yaptım orada abi? Yola daldım ben tabi. Az göstergeler böyle aniden hareket ediyor benim gaza basmamla beraber. Çok hoşuma gidiyor. Bu sefer beş bin beş yüz de alacağım abi altıya. Daha erken. yüz yirmi mili geçtik. yüz otuz mil. yüz kırk mile doğru gidiyoruz şu anda. iki yüz altmışı görecek galiba. Gösterileni veriyormuş yani araç. Evet, yüz kırk mil. iki yüz kırk kilometre oldu. Hadi Z dört. iki yüz elli. Hadi iki yüz altmışı gör. Yolumuz var da. iki yüz elli beş. Sindire sindire şu an iki yüz altmışa doğru tırmanıyor. iki yüz elli yedi. iki yüz elli sekiz. Son iki kilometre hadi. Son bir. Yay! iki yüz altmışı gördük. Maksimumu budur. iki yüz altmış bir. Yani bunun ötesi evet görür ama öyle çok çok aman aman bir şey görmez. iki yüz altmış ikiyi gördü. Ye, oha, direksiyon bayağı bir değişik oldu. iki yüz altmış iki. Evet, daha ötesini görmez zaten. Yani zorlasam böyle yol dümdüz gitse iki yüz yetmişe kadar yolu var. Onun üstünü görmez. Zaten gösteren hızını gö- veriyor ya, tamamdır, o bize yeter abi. Z dört adam gibi araba. Neyse oyum diyor. Ne görüyorsan o bende var diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, burada bu incelememizin sonuna geliyoruz. Ee, benim gözümde hangisi kazandı derseniz Z dört kazandı bana göre. Ee, neden derseniz de e, direksiyon olarak birazcık daha iyi geldi bana, bilmiyorum. Fren olarak ikisi de eşit galiba. Öyle çok çok aman aman farklar yoktu arada. Z dört kayması hatta birazcık daha bazen ben yanlış da basmış olabilirim dedirtiyor ama yine de kısmen olarak geriden gelebilir. Eşit ve geri gibi bir şey diyeceğim o yüzden bu konuda.
Onun dışında tasarım olarak R sekiz daha iyiydi. Ee, hız testi olarak R sekiz daha iyiydi ama saçma sapan bir bug mı bir şey vardı orada. Anlamadım bir şey. Ee, neden öyle zıplayıp hoplayıp duruyor araç bilmiyorum ama ondan dolayı tam tadını alamadım araçtan. Z dördü niye seçtim? Çünkü arabanı, e, arabayı kullanırken çok çok eğlendirdi beni. E, o arabayı hissettim yani gerçekten. Eğlendim, e, makas attım falan. O yüzden de Z dört benim için burada daha önemli. R sekiz normal düzgün bir şekilde modlanmış olsaydı, yani hatası olmasaydı daha mı iyi olurdu? Bence daha iyi olurdu. Evet, e, o zaman belki de Z dört değil R sekiz demiş olurdum. Ama tabii sizin düşünceleriniz nedir? Siz hangi arabayı daha çok beğendiniz? Sizce hangisi daha, hangi anlamda daha iyidir? E, bir de onları gönderin abi. Bundan sonra ne olacak bilmiyorum ama e, belki de bir Amerikan kapışması olabilir. Kapışma dediğim tam olarak kapışma değil de tanıtım da olabilir. Çünkü kapışacak araba yoktu sanırsam bir tane karşısında bir tane Amerikan aracı. O yüzden bakıp göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız tabii ki de beğenip paylaşmayı ve kanalımıza yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki arka videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.